Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili aslan burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videomun açıklama kısmında iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, böyle yüreğin bir köpük köpük olmuş. Niye böyle bir yüreğin kalktı oturdu senin? Bir yola gitmişsin, geri gelmişsin, tekrar gideceksin. Bak. Ve gidip geldiğin yerler aynı yollar ve aynı haneler. Gidiyorsun, tekrar dönüyorsun, tekrar gidiyorsun sevgili dostlarım. Evet. Sevgili arkadaşlarım, şu şekilde göstereyim size. Evet sevgili aslanlar, burada ilk gördüğüm kocaman bir fil gördüm. Parayla ilgili, işsizlikle ilgili bir sorun mu var? Böyle bir fil, bir şans edeceksin. Bir para şansı var, bir iş şansı var. Eğer uzun süredir işsizsen bir iş haberiyle ilgili çok mutlu olabilirsin. Ya da böyle beklediğin bir para, bir maddiyat, bir sıkışıklığın varsa, yani cebimde 1 lira yok diyorsan o 1 lira yok deme. Çünkü var olacak. Anladın? Yani para, şansın, bereketin geliyor. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, burada da biraz kafa karışıklığı yaşamışsınız. Sanki böyle hanenizle, evliliğinizle, aşkınızla ilgili bir kafa karışıklığı var arkadaşlar burada. Sanki birdenbire bir şey dağılacakken hop topluyorsunuz. Sanki böyle bir dağılma sürecine girer gibi olmuşsunuz ama tekrardan haneyi, evi, ocağı, eşi toparlıyorsunuz gibi diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da karşı karşıya gelmiş iki insan var. Bu akraba olabilir, kardeş olabilir. <clears throat> Bilmiyorum, iş yerinizdeki insanlar, insan olabilir, komşunuz olabilir. Karşı karşıya gelmişsiniz. Burada bir al ver dengesi bozulmuş. Yani burada bir taraf kendi kazancını, kendi maddiyatını, kendi parasını kolluyor sanki. Diğer tarafın da ama önü yolu açık. Yani sanki onun hak ettiğini alamamış o kişi. Ya da böyle bir mahkemelik olayınız falan mı var ya, bir şey mi var? Yani burada bir sürtüşme gibi bir şey varsa burada senin yolun açık, onun yolu tıkalı. Bunu söyleyebilirim. Eğer böyle bir şey varsa kararlılıkla devam etmelisin ama asla geri adım atmamalısın. Evet, bir kağıdınız onaylanacak arkadaşlar. Bir tasdik, bir pasaport mu bilmiyorum. Bir kağıt, bir nikah kağıdı mı, bir iş kağıdı mı ya da vergiyle ilgili ya da bankayla ilgili böyle bir kağıt onaylanıyor. Orada bir mühür var. Mühürün kenarında kağıt duruyor. Bir kağıdınız onaylanıyor. Beklediğiniz bir haber de olabilir.
Evet, burada bir olaya karşı aklını mantığını ön plana geçireceksiniz. Böyle ateşli olmayacaksın. Sakin ve soğukkanlı davranacaksın. Aslında içinde bazı şüpheler var. Biraz da böyle hiç söylemek istemiyorum bu kelimeyi de. Biraz da sanki böyle nefret var birine karşı. Ama burada sakinliğini ve soğukkanlılığını koruyarak yani olmaz dediğin işleri olduracaksın. Ama böyle hırsını, öfkene kapılma. Birden böyle bağırıp çağırma. Sakinliğin karşındaki insanı tırstıracak zaten. Bunu söyleyeyim. Yani karşındaki insan senin sakinliğinden korkacak. Evet, burada da bir boşluk var arkadaşlar. Bir yuvada, bir hanede böyle bir boşluk oluşmuş. Bir şeyleri toparlamaya çalışıyorlar. Borcu mu, taşınmayı mı? Sanki böyle ben taşınma olarak toplanma, bu aradaki boşluk bir yerden bir yere gitme gibi. İnşallah ev içindeki huzursuzluk değildir. İnşallah öyle bir şey görmüyorumdur. Ama bir taşınma olayı görüyorum sevgili arkadaşlarım. Nedense bilmiyorum, yani bunu hissediyorum. Bir noktadan bir noktaya, ama sadece yalnız değil, evinle, ocağınla, yani ya da ailenle, karınla, kocanla böyle ya da sevgilinle, yani bir taşınma, bir olay olacak. Bir yerden bir yere gidilme gibi. Evet sevgili arkadaşlarım, burada sanki elinizde kocaman bir borazan var. Yani böyle hani herkese duyurmak istediğiniz güzel bir haberiniz olacak. Yani böyle büyük sesli bir şey olacak. Yani siz çok mutlu olacaksınız. Bu haber bir haber olacak. O haberi herkese böyle ileteceksiniz diyebilirim. Herkese söyleyeceksiniz. Mutlu olacaksınız. Evet, burada da böyle hasis, kara yüzlü biri var. Yani böyle kendini seven, başkalarını sevmeyen, hep kendi çıkarlarını düşünen bir kişi diyebilirim. Biraz kara suratlı gördüm. Biraz da kıskanılıyorsunuz acayip derecede, biraz da değil acayip derecede bir kıskançlık var. Ama sizin yapacaklarınızdan da karşı taraf bir korkuyor. Yani böyle bir geri çekinmiyor da değil. Anladınız mı? Yani böyle bir geri adım atıyor. Böyle kıskançlık ayaklarına falan giriyor ama geçsin onları yani. Burada güçlü olan sensin. Evet, burada şöyle söyleyeyim. İki tane yol var ama daha vakti zamanı gelmemiş. Bakın şurada yarım kalmış. İki baca gibi düşünün. İki yol gibi düşünün. Kafanda bir plan varsa sanki böyle daha biraz daha beklemen gerekiyor. Biraz daha vakti var gibi. Evet, burada geçmişten gelen iki kişi karşı karşıya gelecek. Artık bu, ama şöyle söyleyeyim bunu. Üste gördüğüm kalp sanki bu geçmişten gelen iki kişi ya eski eş ya eski sevgili. Şimdi yoruma yazarsınız. Aman abla gitti istemiyorum. Yani Ama burada bir karşı karşıya gelme olayı var. Sanki sil baştan yeniden bir başlama olayı var gibi diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da abla benim hayatımda kimse yok, kalbim boş diyorsan da bak. Senin biraz eğri büğrü yolun var ama bu eğri büğrü yol biraz zaman demektir. Yani senin geçmişinde sana hainlik yapan birileri varsa ben bunu görebilirim. Yürütemediğin ilişkin, yani senin verdiğin gibi ödün vermemiştir, o iş yürümemiştir. Öyle düşün yani. Ama burada yeni bir aşk var ama biraz daha zaman süresi var diyebilirim. Güzel bir yeni bir aşk olacak hayatında. Evet. Tabağıma bakayım. Evet, şöyle göstereyim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada bir tren var arkadaşlar. Tren hızlı güzel olacak bir olayı söyler ama trenin içi de dolu. Sana gelecek bu bir değişimin habercisidir. Yani bir yoldan gelecek kişinin habercisidir. Bir gelen kişiyle birlikte bir değişim yaşayacağın olabilir. Yani burada tren bacası güzel. Yani buradaki demirdir tren. Böyle köklü güzel şeyler olacak hayatında. Değişim olacak ama bunlar köklü ve güzel bir şekilde olacak. Yani maddiyat olabilir, ilişkin olabilir, ev alacaksın olabilir. Yani işinle ilgili olabilir. Burada çok güzel, köklü güzel değişimlerin olacak. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, burada da bir bebek yüzü çıkmış. Bebek yüzü mutlu insandır, mutlu haberdir, sevinçli haberdir. Ya da böyle bebek haberi bekleyen birisinin yeğeninin, işte bilmiyorum kendinin hamileliği ya da torununun haberi. Yani bebek güzel şeylerdir sevgili dostlarım. Bir de mutlu insanı, yani mutsuzsan şu anda, üzgünsen mutlu olacağına delalet eder bir de bebek sevgili arkadaşım. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, burada uzun süredir bir parasını bekleyen bir insan var. Yani böyle yükselecek mi diye bekliyor ya da emekli falan oluyor, gelecek mi diye bekliyor ya da böyle bir işlerle mi uğraşıyor ya da alacağını mı alamadı bilemiyorum ama buradaki insan o paraya kavuşuyor, onu söyleyebilirim. Evet dostlarım, burada da küçük küçük laflar var. Arkandan vallahi birazcık dedikodun yapılıyor. Neyse, sen şeyde ben birinciyim, arkadakine bakmıyorum. Yani yapan yapsın diyebilirsin. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.